Televizyon ekranlarında müzik eşliğinde anlamsızca dans eden, kötü esprileriyle müritlerine fütursuzca kahkaha attıran,
Hocam Kansas şehrinin birçok noktasına Allah
Niye serum sas değil de Kansas?
kendine hoca dedirtip dini kelimeleri istismar eden,
Maşallah hocam.
Evet, dinliyorum.
canlı ayinle masonluk törenleri düzenleyen Adnan Oktar ne yapmaya çalıştı? Hadi hep birlikte sorgulayalım. Yıllardır A9 ekranlarında reality show tarzında yaptığı programlar ile tanıdığımız Adnan Oktar, emniyetin yaptığı büyük operasyonla yakalandı. Şu ana kadar yakalanan 180 müridi ile şu an sorguda. Hakkında 30'a yakın iddia var. Aralarında en dikkat çekici olanları taciz, tecavüz, hürriyetten yoksun bırakma ve casusluk. Ağızları açık bırakacak kadar çok sayıda suça bulaştığı iddia edilen Adnan Oktar aslında yıllar öncesinde de hoca olarak bilinen, deli hastanelerinde yatan, ünlülerle görüşen biriyken, hatta suçlarının bazılarını sorguda itiraf etmişken neden serbest kaldı? Neden bu operasyon bu kadar gecikti? Düşünmeden edemiyoruz. Müzikler eşliğinde bol estetikli kadınlar oynatan, onları metalaştıran, obje haline getiren, siyasi tarihi kendince yorumlayan, yola İsrail'e nefret ile başlayıp aşk ile devam eden bu adam yıllarca kutsalları yozlaştırdı. Kadınları amacı uğruna kullandı. Doğru bilgiler arasına kendi doğrularını ekleyerek anlattı. Kitaplarını altın kaplama ile bedava dağıttı. Aslında hepimiz bu olanlara şahit olduk ve anlam veremedik. Niyeti açıktı. Belki bu mizahsen amacına uygun bir paravandı. Lüks, şatafat, güzel bir göz boyamaydı. Yapılan şey aslında milletin aklıyla dalga geçmekti. Nihayet bütün bunların sonunda Adnan Oktar Türk adaletinin kucağında. Umarız bu yapılanma ile ilgili tüm gerçekler objektif bir biçimde halka yansıtılır ve yeniden oluşabilecek bu tarz yapılanmaların önüne geçilir. İzlediğiniz için teşekkürler.
Adnan Bey, iddialarına cevap.
Kahraman Türk polisi. Devletimi seviyorum.
Living in the same routine, like the seasons, I'm on repeat. It's a long way down. Trying not to follow suit. Don't like the color, I'll change the shade of it. I'm not afraid of it.